Türkiye Futbol Federasyonu'nun illerdeki temsilcisi anlamına gelen adı üstünde futbol il temsilcisi, e, futbolla ilgili talimat, talimat, kanunlar ve yasalar gereğince o ildeki iş ve işlevlerini Türkiye Futbol Federasyonu adına yapan kişidir. Bu <coughs> fahri olarak yapılan bir görevdir. Kısmet olursa yedinci ayda e, boşalmasıyla beraber e, yeni futbol il temsilcisi seçimi olacak. Ve burada futbolu taahhüt eden kulüplerimizin yaklaşık tahmin ediyorum altmışa yakın kulüp var. Bu altmış kulübün birer temsilcisinin seçimiyle il temsilcisi e, ortaya çıkacak. E, biz de bu süreçte aday olduk. Daha iki ay var. yedinci ayda aday olduğumuz takdirde yine Urfa'da Türkiye Futbol Federasyonu adına e, bütün elimizden gelen her şeyi kulüpler ve ilimiz yararına yapmaya çalışacağız.
Şanlıurfa'daki spordaki temel sıkıntılar neler başkanım bu noktada?
<coughs> Şimdi Urfa'da temel sıkıntı diye düşündüğüm zaman başta maddi sıkıntılar geliyor kulüplerimizin.
Gözlemlediğiniz, gördüğünüz.
Maddi yönden çok sıkıntısı var. Özellikle amatör kulüplerimizin. Zaman zaman e, belediyelerimizin ve ardım, akabinde Gençlik ve Spor Bakanlığımızın kulüplere yaptığı yardım sayesinde amatör futbollar, futbol kulüplerimiz ayakta durabiliyor ve faaliyetlerini bu şekilde sürdürüyorlar. Yani önemli etken maddi. Maddi sorun çözüldüğü zaman kulüplerimiz gayet güzel işlemlerine, çalışmalarına devam edebiliyor.
Başkanım, Urfa'da spor kültürü nasıl daha etkili bir şekilde geliştirilebilir? Bunu çöz.
Şöyle Urfa'da spor kültürü dediğimiz zaman özellikle memleketi yöneten kişilerin spora bakış açısının değişmesi lazım. Sporu yalnız futbol olarak değil, her dalını gençlere sevdirmek ve özendirmek adına faaliyetler yapmaları lazım. Bunun yapılma, yapılabilmesi için de geniş çaplı tesislerin ve bütün sporcuların rahatlıkla ulaşabileceği tesislerin olması gerekiyor.